Merhaba arkadaşlar. Bugün size Allods Online oyununda ücretsiz lütuf e, tütsüsünü ve binek yeminizi nasıl alacağınızı göstereceğim. Şimdi öncelikle oyunumuzda yani imparatorluk kısmı için gösterebiliyorum. Çünkü e, ittifak tarafında karakterim mevcut değil. İmparatorluk kısmında e, dünya gözü haritasında ikinci kata çıktığımız zaman bu ikinci katta şurada normalde e, bu sihirli taşlarımızı bastığımız karakter aynı zamanda bu Semar Nemar var. Sihirli taş ticareti olan adam. Zaten isimleri az çok aynıdır. E, ittifak tarafında da aynı şekilde telaffuz edilir muhtemelen. Bilen arkadaşlar da yorum kısmına yazabilirler. Neyse, konumuza dönelim. Burada Semar Nemar'a geliyoruz arkadaşlar. Bunlar günlük. Geliyoruz. Burada sürekli müşteriler diye on altıncı seviyeli bir e, görevimiz var. Bu görev bize nadir nesne dükkanında kullanabilmemiz için iki tane kupon veriyor toplamda. Bir tanesi tütsü için, diğeri de binek yemi için. Bu görevimizi alıyoruz. Görevi aldıktan sonra bizden kırılmış sihirli taş istiyor beş adet. Aldıktan sonra görevi çok fazla şey yapmadan, uğraşmadan şey yapabilirsiniz. Direkt bu göreve tıklarsınız. Bırakın karakteriniz götürsün. Böyle ellemeden bırakırsınız. Karakteriniz otomatikman gitsin. Zaten bu oyundaki en sevdiğim şeylerden bir tanesidir bu. Ee, direkt tıkla git de karakter oraya gitsin. Aynı zamanda da nereye gittiğini görmesini istiyorsanız da e, map'te şöyle bu görevle alakalı olan ikonlar yer alacaktır. Bunları da sağ klik yapıp git derseniz aynı adama gidecektir. Zaten gittiğiniz zaman şöyle görevde üzerinde göreceksiniz ya da soru işaretiyle. Sağ klik yapıyorsunuz, kırık sihirli taşı al diyorsunuz ve birinciyi almış oluyoruz. Hemen map'ten tıklıyoruz. Buradan geliyoruz mesela. Bakalım ne yapalım. Hatta hiç öyle uğraşmayalım. Direkt şöyle yapalım. Git. Aynı şekilde salıyoruz ve karakterimiz gidiyor. Böyle toplamda beş adet kırık sihirli taş toplayacağız bazı N P C'lerden. Ondan sonra bu topladıklarımızı Semar Nemar'a götüreceğiz ve o bize e, iki tane bu e, almak istediğimiz ürünleri kuponlarına verecek. Bu kuponları nadir nesnede bozduracağız. O da zaten videonun devamında size göstereceğim. Bu şekilde şimdi devam ediyoruz. İ G S H askeri alandayız.
Buralarda ne anılarımız geçti, ne anılar. O zamanlar taşımız, bineğimiz yoktu burada. Koştur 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 koştur. Yaratık peşinde koşuyorduk. Bir de bu I S G H alanında bir burada, e, bir de Zem alanı dediğimiz bir yer var. Allah kahretmesi gereken bir yer. Eski maplerde, e, hani eski page'lerde oynayan arkadaşlar, karakter kazanan arkadaşlar iyi bilirler. O Zem Habiyamine öyle bir şey, ilginç bir yer var. Zem alanı. O Zem alanında hani eskiden bir şey hareket edeceksin, kıvılcım falan toplaman gerekiyordu. yüz tane kıvılcım toplattırıyordu. Kıvılcım toplamak ölümdü. İnsanlar sıkılıyor diyordu. Şimdi bir tane iki tane topluyorsun, konuyu kapatıyor yani. Karakteri böyle beklerken, gitmesini falan beklerken şeyleri dinleyin. Biraz yorumlarınızdan bahsedeyim. Ee, çok güzel yorumlar alıyorum arkadaşlar sizlerden. Hani ben bu kadar umut etmiyordum şahsen Allods'tan. Hani böyle video çektikten sonra bir yorum alırım, ne bileyim bir beğeni gelir, şey gelir. Para kasma videosuna da istediğimiz beğeniler gel toplanmaya başladı. Şu anda en son baktım yirmi beş tane beğeni vardı. elli olduğunda part ikiyi yayınlayacağım zaten. Bunu söylemiştim daha öncesinde de. Ee, şu anda iyi gidiyoruz. Ee, bu videoları da zaten direkt yayınlayacağım. Birkaç tane daha video fikri var aklımda. Sizin de video çekmemi istediğiniz konular varsa yorum olarak yazın. Değerlendirelim. Hani umduğumdan daha iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bu gayet benim hani benim de hoşuma gitmeye başladı. Ben de elimden geldiğince size bilgiler vermek açısından sürekli yeni videolar, güncel videolar çekmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda da e, internet sitemiz şu anda bakımda ama açıldığında göreceksiniz. Oyunları böyle böleceğiz. Oyunlardan kesitler ve gerekli işlemlerle alakalı e, oyunlarda birçok şey bilgi veriyor olacağız. Onları da sitemizden ulaşabilir olacaksınız. Şimdi bazı arkadaşlar şey demişler, işte hani oyunu biz bıraktık, e, geri dönmeyi düşünüyoruz. E, geri döneceğiz fakat şu bu hani nasıl olur, nedir ne değildir. Yani onlara, o arkadaşlara şöyle bir e, yorumlarda da açıkladım, yorumlara cevap verdim ama e, şunu da ekleyeyim, o arkadaşlara şunu söyleyeyim. Hani evet, oyun e, eskisi gibi değil birçok şey. Eskiden item yapmak, görev yapmak çok zordu. Şu konumuzu bitirelim, böyle yapalım. Yani çok zordu. Şu an daha da basitleştirildi ama birazcık da şuna döndü. Yani para yatırmadan bir şey elde edemiyorsunuz ne yazık ki oyunda. Öyle bir durum var. O konuyu uzatmadan şöyle bu konuya gelelim. Kırık taşlarımızı topladık. Semar Nemar'a getirdik. Görevimizi de teslim ediyoruz. Teslim ettikten sonra Semar Nemar bize iki tane kupon veriyor. Şu gördüğünüz kuponlar.
Bu kuponlara gelip de hani, e, buradan sağ klik yaptığınız zaman direkt Nadir Nesne dükkanının ilgili sayfası açılacaktır. Burada turuncu der ki acemiler için tütsü al. Herhangi bir bedeli yok. Satın al dediğinizde kabul et diyorsunuz. Görüyorsunuz burada bir tane kuponu direkt işaretliyor. Yani siz bunu çoğaltırsanız vermez. Sadece bir adet günlük. Satın al dediğinizde bunu aldınız. Ondan sonra tekrar hani ister oradan listeden de bakabilirsiniz, ister buradan da bakabilirsiniz. Sağ klik yaparsınız, satın al dersiniz, kabul et dersiniz. Satın al dediğiniz zaman iki nesne, e, sizin çantanıza bu şekilde gelecektir. Sağ klik yaptığınızda toplam olan, e, binek yemlerin üzerine ekler. Şimdi şöyle, e, şimdi bazı arkadaşlar soracaklardır. Hadi yemi biliyoruz ama tütsü nedir? Tütsü şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi sizin karakterinizin bir düzeyi, e, bir simgesi var. Bunu biliyorsunuz. Daha önceki, hatta şuraya falan eklerim. Taş nasıl basılır videosu vardı. Hemen şurada falan parlayacaktır. Oradan tıklayıp gidersiniz. E, taş basma videosunda kısaca değinmiştik bu konuya. Şimdi birazcık daha açalım bu konuyu. Tütsü arkadaşlar sizin burada, e, geldiğiniz zaman mesela benim, e, simgem Kutsal Şehit Ferya, e, Ferra'nın hayır duası. Şimdi bu simgede gördüğünüz gibi altta bazı özellikler var. Zarar bonusu yüzde iki yüz elli, şifa gücüne bonus yüzde iki yüz elli, coşku bonusu artı kırk altı ve altında, e, koruyucunun lütfunu almak ve size bahşettiği becerileri kullanabilmek için tütsüyü yakmalısınız diyor. Hayır duası şu büyülere karşı ek koruma sağlar. Ninni, fırtına gözü, felç eden ışın, kar yığını, hayaletler boynuzu, boyutu, felç ve hipnoz etkilerinin süresi yüzde seksen beş azalır. Burada sayılan skill'leri eğer tütsü basmadığınız zaman yerseniz, e, oyundan soğursunuz yani, öyle söyleyeyim size. Ama tütsü bastığınız zaman bunlardan yüzde seksen beş daha az faydalanırsınız. E, yani yüzde on beş etkiler sizi. Onun dışında bir de bizim hatta yeni mahfazası geldi, gel-, gelmiş olan şu etkinliğin farklı bir videoda anlatacağım size o etkinliği. O etkinliğin skill'lerini kullanabilmeniz için de tütsüye ihtiyacınız var. Yani lütfa ihtiyacınız var. Yani şu skill'ler işte baki ışık, e, ilahi ruh, işte çelik irade. Bu skill'leri kullanabilmeniz için sizin de, e, lütuf basmanız gerekiyor zaten. Şimdi bu skill'leri kısaca zaten, e, işte bir tanesi size hel veriyor. Bir tanesi mananızı, enerjinizi yeniliyor. Diğeri de, e, üzerinizdeki herhangi bir etkinliği arındırmayı sağlıyor. Onlara diğer bu etkinlikle alakalı videoda daha detaylı değineceğiz zaten. Şimdi burada no-, nasıl oluyor? Aldınız tütsüyü, günlük bir tane aldınız. Tütsüye sağ klik yaptınız, bastınız ve tütsünüzü yakıyorsunuz.
Yaktığınız zaman bir tütsü karakterinizin üzerinde yaklaşık yirmi dört saat kalır. Yaklaşık değil de direkt yirmi dört saat kalır. Ee, yirmi dört saat boyunca o az önce saydığımız bütün, e, bonuslar üzerinizde yer alır. Ayrıyetten de yüzde seksen beş daha az etkilenirsiniz. Ve şu altta gördüğünüz gibi şu an parladılar. Bu skill'leri aktif hale getirebilirsiniz. Bunlar tütsüsüz olmaz. Tütsü olmak zorunda. Şimdi bazı arkadaşlar, ee, gidiyorlar mesela nadir nesne dükkanından. Neredeydi? Şu koruyucudaydı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Buradan, ee, tütsü seti, setleri alıp basıyorlar karakterlerine. Bunlar işte, ee, yanlış hatırlamıyorsam bir tanesi üç hafta veriyor. üç hafta boyunca üzerinde duruyor. Bir tanesi bir hafta boyunca üzerinde duruyor. Görevin verdiği de bir gün üzerinizde durur. <clears throat> Onun dışında başka ne anlatabilirim size bu tütsüyle alakalı? Ha, tütsüyü bastınız ve bu skill'leri kullandınız. Bu skill'ler sizden aslında iki tane şey ister. Birincisi tütsü basmanızı, ikincisi karakterinizde mür olmasını. Eğer karakterinizde mür yoksa, yeteri kadar mür yoksa bu skill'leri kullanamazsınız. Mesela bakalım burada yazıyor mu? Diyor ki kırk dört K mür istiyor. kırk dört bin mür istiyor bu skill'i kullanabilmeniz için. Sizin karakterinizde devamlı üzerinizde bir, bir miktar mürle gezin arkadaşlar. Benim size en büyük tavsiyelerimden biri bu olabilir. Şimdi şöyle yapalım. Direkt madem konuya değindik, şu mürcüyü de bir gösterelim. En azından bir videoda üç dört tane konuyu çıkartmış olalım. Ee, herhangi bir Nezekbrat işte eski limana, eski meydana gidelim. Eski meydanda her teleport olduğunuz bu alanların yanında bu, e, geçit muhafızının bir de hemen yanında ışık hizmetkarı vardır. Işık hizmetkarları genelde öldükten sonra doğabileceğiniz şu platformun yanında bulunur. Işık, ışık hizmetkarına tıkladığınız zaman size alabileceğiniz mürleri gösterir. İşte, e, yüz bin mür bir K altınmış. Biz genelde hani, e, ileride oyun, ileri seviye oyuncular gelir buna sağ klik yapar, buraya yüz yazar, çat alır gider. Yani yüz K'lık mürü çakar üstüne gider. Hatta benim üstümde şu anda ne kadar var? on beş milyon mür varmış mesela benim üzerimde şu anda. Bu bana baya baya yeter. Konu, konumuz, e, bu kadar arkadaşlar. Hani dediğim gibi günlük mesela bu para yatırmadan karakterinizi bir tık da olsa rahatlatacak bir yöntem.
E, oyunun bize sunmuş olduğu bir yöntem. Bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Ben yeni başlayan arkadaşlara birazcık en azından fikir olsun diye e, söyledim. Bazı arkadaşlar şey sormuşlar mesela videolarda, binek nasıl alabiliriz, sınırsız bineği nasıl elde ederiz? Onu da değineceğim bir video muhakkak olacaktır. Ama siz yine de merak ettikleriniz e, ya da videosunu işte şu konu var, bunu herkes bilmiyor, bunun bir videosunu çeker misin diyebileceğiniz fikirleriniz, önerileriniz varsa bana verebilirsiniz, yazabilirsiniz. Biz de bunları değerlendiririm. Onun dışında e, farklı değineceğim bir konu yok arkadaşlar bu video için. E, videoyu izlerseniz, beğenirseniz e, ve değerli yorumlarınızı da yazarsanız çok sevinirim. Destek açısından da kanala abone, abone olmanızı rica ediyorum. Onun dışında da hafta içi salı, perşembe, cuma ve cumartesi günleri olmak üzere Twitch'te canlı yayındayız. Allods'u çok oynamıyorum canlı yayında. Diğer oyunları oynuyorum ama hani sizden gelecek tepkiye göre Allods'u da yüksek ihtimalle oynarım. Onun dışında söyleyecek farklı bir şeyim yok. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.